Merhabalar, kolay gelsin. Burada bir, iki, üç, dört tane gazeteci benim iznim olmadan kişisel verileri kanununa göre beni çekmeleri yasak olduğu halde beni çekiyorlar. Basına servis edeceklermiş. Niye? Bu kamyoneti kaldırıma çektim diye. Acil ekip gönderir misiniz? Burada problem yaşanacak biraz sonra.
Geçin araca. İkiniz de geçin araca. Üst aramalarını yapın abi. Üst aramalarını yapın.
Yapma.
Kaldır elleri.
Ben Mercedes-Benz Türk Anonim Şirketi'nde çalışan bir insanım. Alman'ın evinde çalışıyorum. Beni burada tartakladılar. Bak görüyor musunuz? Darp raporu istiyorum. Karakol.
Ben bir geçeyim. Geç arabaya. Burada şov yapmayacaksın. Türk polisine şov yapmayacaksın.
Ben Müslüman
Tamam. Türk polisine şov yapmayacaksın.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Değilim.
Ne hareketler bunlar ya?
Vatandaşım ben. Beni çekemezsin abi.
Ne bu hareketler ya?
Beni çekemezsin.
Ya ne bağırıyorsun sen ya?
Beni çekmeyin.
Ya niye bağırıyorsun sen?
Beni çekmeyin. Bak kaç kişi çekiyor.
Ya bağırma. Bağırma.
Rahatsız oluyor.
Bağırma.
Aynen sen de bekle abi. Hadi.
Allah Allah.
Ya beni arabanın içinde çekiyorlar abi. Beni çekmeyin ya. Arabayı alın götürün, ne yapıyorsun? Beni çekmeyin ya.
Çekmedik onu, çekmedik ya. Onu çekmedik, yok senin üstüne alınıyor.
Çağır. Ben de aynı polisi arıyorum.
Arkadaşlar siz de sakin olun.
Bak beni çek. Bak özel telefonuyla beni çekiyorlar.
Tamam, sakin ol. Ehliyet ruhsatını bana ver. Benimle muhatap ol.
Lütfen siz de adaletli olun.
Benimle ben.
Adaletli olun lütfen.
Tamam.
Ben de bir insanım. Onlar haberciyse.
Basın da bu kaldırıma park eden vatandaşlar arasında bir tartışma var. Şu an kontrolüm altında şu an. Yani gerek yok. Ehliyet ruhsatı. Selamünaleyküm.
Ha geldi.
Selamünaleyküm. Buyurun abi. Buyurun. Siz kimsiniz?
Aracın benim patronu. Ben şoförüm.
Ehliyet alın. Ehliyet alın.
Neden ehliyetimi vereceğim?
Abi sürücü bey gel, siz aracı sürdüğünüzü söylemedi.
Ver ver ehliyetini ver.
Evet.
Tamam, ehliyetinizi de veriniz.
Bak şahsi telefonuyla beni çekiyor ama siz adaletli davranmıyorsunuz lütfen.
E, beyefendi onlar basın beyefendi, müdahale edemem. Ehliyetini verir misin?
Adaletli davranmıyorsunuz.
Ehliyetini verir misin? Şov yapmanıza gerek yok.
Ama onlar yapıyorlar abi.
Lütfen benimle muhatap olun.
Lütfen söyleyin gitsinler.
Benimle bakın, ben onlara müdahale edemem.
Gitsinler.
Ehliyetinizi verin.
Ama bana müdahale ediyorsunuz.
Bakın ben sizinle muhatapım.
Asayişe gerek yok diyorsunuz.
Kaldırım ihlalinden dolayı yüz elli beş ihbarı ver, beni buraya gönderdiler. Lütfen ehliyetinizi verin.
Tamam, ben bunlarla problem yaşıyorum. Ben
Şimdi aracınızı uygun yere park edip cezanızı tebliğ için al gelin misiniz?
cezayı niye kesiyorsun abi? Ben asayişi aramak istiyorum.
Aracın içinde çek dedin, çekiyoruz. Beş dakika bekledik.
Aracınızı kaldırır mısınız beyefendi?
Ben asayişi aramak istiyorum.
Beş dakika bankaya gittim geldim.
Hakkımı kullanmak istiyorum.
Araç içinde. Bir şey varsa çek dersen çekelim.
Hemşerim şov yapma bak. Tamam.
Ben ne şov yapıyorum abi?
Git şovunu başka arkadaşlarla yap.
Abi şovu bunlar yapıyor abi.
Abicim ben sana ne şov yapıyorum?
Sen de çekil kenara. Benim muhatabım sen değilsin, uzaklaş buradan.
Abi.
İyi de bana, ben sana ne...
Uzaklaş buradan, şov yapma, yürü. Yürü. Uzaklaş, sen benim muhatabım değilsin. Burada bekle.
Evet görüyorsunuz. Ah.
Alo.
Adaleti var. Yüce Rabbimin adaleti.
Abi canlı yayını görüyor musun?
Konuşuyorum. Konuşuyorum. Kişisel verileri kanuna göre herhangi biri beni telefonla çekiyor. Bu siz takviye
Yok yok şimdi e, sorun yaşıyoruz. Polis geldi de geri kaldırıma iki dakika koyduk arabayı. Bankadan para çekecektik. Koçun parasını Sedat Peker'in koçunu almak için para çekmeye gittim bankaya.
Eşitlik ilkesine uymuyor hanımefendi. Gönderir misiniz asayiş?
Yarın akşam keseceğimiz. Şimdi polis geldi. Canlı yayını bir bak abi. Yani iki hemen çek. Araç şoförü içinde çek demiyor. Şu an ceza yazıyor.
Kavga olmadı da. Kavgaya gerek yok.
Abi çek dersin çekeriz.
Siz asayişe
Araç şoförü için de yani beş dakika bekleme yaptı.
hakkımı kullanmak istiyorum.
Bir paramızı çekip gideceğiz.
Hiç polise gerek var. Var. Merhabalar. Buraya asayiş ekibi gönderir misiniz?
Tamam yazsın cezayı, boş ver abi, öderiz.
Telefon ekibi göndermiş. on dört A elli dört.
Sıkıntı yok.